Sesli Kitap Tadında kanalına tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tezahürle ilgili tüm çabalarınıza noktayı koyuyoruz. Değişmeyen tek şey değişimdir. Değişim dışında hiçbir şey kalıcı değildir. Bu her şey için, hatta koşullarınız için bile geçerlidir. Dolayısıyla gerçekliğinizde karşılaştığınız karşıt koşullar hakkında endişeleniyorsanız, o zaman rahatlama zamanınız gelmiştir. Çünkü her şey düşündüğünüzden daha hızlı değişebilir. Arzu ettiğiniz her şeye ancak bilincinizin durumunu değiştirirseniz sahip olabilirsiniz. Neville Goddard'ın dediği gibi bilinç tek ve yegane gerçekliktir. Tüm fenomenler farklı oranlarda titreşen aynı maddeden oluşur. Hepsi inanç tarafından değiştirilmiş bilinçtir. Ben, insan olarak bilinçten geldim ve ben, insan olarak bilince geri dönüyorum. Bilinçte tüm durumlar nesnel olarak vardır ve inanç tarafından nesnel varoluşlarına uyandırılırlar. Bu, inançlarınız tarafından yönlendirildiğinizi gösterir. İnançlarınız ve varsayımlarınız deneyimlemek istediğiniz gerçekliği tezahür ettirir. Bu da tezahürün bir inanç oyunu olduğu anlamına gelir. Çocukluğunuzda sahip olduğunuz inançlar, şimdiki inancınızdan farklıydı. Bu inançlar, şu anda deneyimlediğinizden tamamen farklı bir gerçeklik deneyimlemenize neden oldu. İnançlarınızdaki değişiklikler, deneyimlediğiniz gerçekliği değiştirir. İnançlarınız, gerçekliği belirli bir şekilde deneyimleme becerinizi sınırlayan kısıtlamalardır. Dolayısıyla, eğer şu anda deneyimlediğiniz gerçeklik sizin için arzu edilen bir gerçeklik değilse, o zaman onu değiştirmek sizin görevinizdir. İnançlarınızı değiştirmek sizin görevinizdir. Bunu çok güçlü bir araç kullanarak yaparsınız ve bu da hayal gücüdür. Ne zaman bir şey hayal etseniz, bilinçaltınız bu hayali sahneden etkilenir ve hayali eylemin gerçek olduğuna inanır. Bilinçaltı zihin, neyin gerçek, neyin hayal olduğunu ayırt edemez. Bazı durumlarda insanlar bunu yalnızca bir kez hayal eder ve bilinçaltını bu fikirle etkiler. Öte yandan pek çok kişi bu fikri bilinçaltına yerleştirmek için birden çok kez hayal eder. Gerçekliğinizde değişiklikler meydana getirmek için bilinçaltınızı yeni fikirlerle etkilemeniz gerekir. Bilinçaltında iyi veya kötü ayrımı yoktur. O, tüm düşünce ve duygularınızı, dünyada istediğiniz her şeyi tezahür ettirebilen sonsuz zekanın güç merkezidir. Fikirler, bilinçaltına hisler aracılığıyla aktarılır. Hissedilene kadar hiçbir fikir bilinçaltında yer edemez. Ancak bir kez hissedildiğinde iyi, kötü ya da kayıtsız olsun tezahür edecektir.
Bilinçaltınız, kendinizi özdeşleştirdiğiniz inanç ve varsayımlara dayalı olarak gerçekliğinizi tezahür ettirir. Dolayısıyla fiziksel gerçeklikte deneyimleyebilmeniz için arzu ettiğiniz şeyi aldığınıza inanmanız çok önemlidir. Kanalımdaki pek çok kişi belirli bir kişiyi tezahür ettirmenin yollarını arıyor ve bunu varlık durumlarını değiştirerek yapabilirler. Sonsuz haller arasından istedikleri şeye sahip oldukları hali seçmeleri gerekiyor. Diyelim ki hedefiniz belirli bir kişiyle bir ilişki tezahür ettirmek. Şimdi bu gerçekliğinizde gerçekleşseydi hangi inançlar bütününe sahip olurdunuz? Kendiniz, belirli bir kişi ve ilişkiniz hakkında ne tür varsayımlara sahip olurdunuz? Benim için çok arzu edilirim, sevilirim ve saygı duyulurum, çekiciyim ve değerliyim, en önemli önceliğimdir. Bana özel kişi için, bana deli gibi aşık, benimle mutlu, beni takdir ediyor ve kusurlarımı kabul ediyor, sadece ve sadece beni istiyor. İlişkimiz içinse, birbirimiz için yaratıldığımız, aramızdaki bağın en güçlü bağ olduğu, mutlu ve sağlıklı bir ilişki içinde olduğumuz ve birbirimize özen gösterdiğimizdir. Şimdi, varsayımlar ve inançlar yukarıda bahsettiklerimle sınırlı değil. Belirli bir kişiyle, ilişki içinde olma durumuyla, uyum içinde olan çok sayıda inanç ve varsayım vardır. Ayrıca bu varsayımlar zamanla ve doğal olarak oluştuğu için her bir varsayımın farkına varmanız gerektiği anlamına gelmez. Sadece ilk adımı atmanız ve arzunuza zaten sahip olduğunuz o bilinç durumuna girmeye başlamanız gerekir. Bunu, şimdiki anda arzunuz gerçekleştiğinde yaşayacağınız gerçekliği hayal ederek ve deneyimleyerek yapmalısınız. Bunu gün içinde birçok kez yapmanız gerekir. Ve bunu her yaptığınızda odağınızı değiştirirsiniz, dikkatinizi içe taşırsınız. Dikkatinizi mevcut sınırlamalardan gelecekteki olasılıklara taşırsınız. Ve bunu yaparak yeni bilinç durumunda yaşamaya başlarsınız. Bu durumda kaldıkça düşünce kalıplarınız değişmeye başlar ve duygusal durumunuzdaki değişiklikleri fark etmeye başlarsınız. Zamanla bu değişiklikler çok daha belirgin hale gelir ve artık gerçekliğinizdeki hareketi görmeye başlarsınız. Koşullarınız değişmeye ve varsayımlarınız güçlenmeye başlar. Onunla yan yana arzu ettiğiniz varoluş durumunuzla uyumlu yeni varsayımlar oluşturursunuz. İşte bu şekilde tezahür edersiniz. Düşünceleriniz bu şekilde gerçekliğiniz haline gelir. Tezahürün tüm süreci budur. Siz, sonsuzluk içinden bir durumu seçen, ölümsüz bir varlıksınız. O hale girerek onları seçersiniz. O an gördüğünüz rüya değişmeye başlar.
Bundan sonra ise girdiğiniz halin içinde durmanız gerekir. Eğer bunu başarırsanız yeni haliniz gerçekliğinizde tezahür etmek zorundadır. Yalvarmak zorunda değilsiniz. Beklemek zorunda değilsiniz. Sadece arzunuzu ve hayal gücünüzü deneyimlemeniz gerekir. Sadece minnettar olmanız gerekir. Kendinizi daha önce sahip olduğunuz tüm o geniş inançtan ayırın ve hayal gücünüzde olmak istediğiniz insan olduğunuz kavramına tutunun. Sadece bir kavram olarak başlayan durumu yeniden inşa edecek ve canlı hale getireceksiniz. Eğer buna sadık kalırsanız, o halin gerçekleşmesine doğru yönlendirileceksiniz. Gün boyunca birden fazla duruma geçersiniz ve bu anlık olarak gerçekleşir. Ancak en sık geri döndüğünüz hal, ikamet ettiğiniz haldir. Bu, baskın durumdur. Sizi mevcut koşullarınızda tutan durumdur. Amaç, tezahür ettireceğiniz şeyi belirlediği için bu ikamet halini arzu ettiğiniz hale dönüştürmektir. Bir ilişkiyi tezahür ettirmek istiyorsanız, bunun gerçekleşmesi için tek şart, bekar ve yalnız olma durumundan çıkmaktır. Belirli bir kişiyle ya da hoşlandığınız biriyle bir ilişki içinde olduğunuzu varsayarak başlayın. Arzu edilen durumu ne kadar çok işgal ederseniz, arzu edilen sonuçları gerçekliğinizde tezahür ettirmeniz o kadar kolay ve hızlı olur. Çift fikirli olmayı bırakın. Aynı anda iki tekneye binemezsiniz ve aynı anda iki yolda birden gidemezsiniz. Ya birini ya da diğerini seçersiniz ama ikisini birden seçemezsiniz. Ya dileğinizin gerçekleşmesi durumundasınızdır ya da değilsinizdir. O halde dileğinizin gerçekleştiği durumdan düşünmeye başlayın. Arzunuzun yerine getirildiği bir yerden düşünmeye başlayın. Mevcut sınırlamalarınızdan ve mevcut kimliğinizden vazgeçin. Olumlayarak ve imgeleyerek olmayı arzuladığınız kişi olun. Bu, sadece olumlamak değil, yeni kimliğinizi tezahür ettirmektir. Bu, iç dünyayı ve iç çevreyi değiştirmekle ilgilidir. X, Y gibi şeyleri tezahür ettirdiğinizi ama Z arzularını uzun zamandır istemenize rağmen elde edemediğinizi söylüyorsunuz. Ama mesele şu ki, bunu gerçekten yapıyor musunuz? Bilinç durumunuzu gerçekten değiştiriyor musunuz? İç dünyanızı gerçekten değiştiriyor musunuz? Bu soruların yanıtları yalnızca sizde var. Bunu kontrol etmenin en kolay yolu size anlatacaklarımı takip etmektir. Diyelim ki bir ay önce sizinle iletişim halinde olmayan belirli bir kişiyi tezahür ettirme arzunuz vardı.
Bu kişiyle bir ilişki kurmak istediğiniz konusunda nettiniz. Böylece imgesel eylemleri gerçekleştirmeye başladınız. Şimdi bunu yapıyorsunuz. Ancak bir ay sonra o belirli kişiye ilişkin bakış açınızı değiştirmediniz. Onları hala bir ay önce olduklarını düşündüğünüz kişi olarak görüyorsunuz. Arzunuzu zaten tezahür ettirmiş olsaydınız, o kişiyi nasıl görürdünüz? Onları farklı mı görürdünüz? Eğer görmezseniz, o zaman bu içsel değişimi yapmadığınızın kesin bir işaretidir. Ve eğer bu içsel değişimi yapmadıysanız, o zaman dışsal değişim de gerçekleşmeyecektir. Koşullar değişmeyecektir. Her şey aynı kalacaktır. Ve karşınızdaki kişi, gerçekliğinizde bir ay önce olduğunu düşündüğünüz kişi olarak görünür. Çaba göstererek başkalarını değiştiremezsiniz. Önce kendinizi değiştirmedikçe bir başkasını değiştiremezsiniz. Dünyanızdaki bir başkasını değiştirmek için önce o başkasının kavramını değiştirmelisiniz. Ayrıca başkalarını sizin gördüğünüz gibi görmenize neden olan kendinizle ilgili kavramı da değiştirmelisiniz. Benlik kavramlarınız büyük bir rol oynar ve aslında tezahürünüzün temelini oluştururlar. İnsanları kendiniz hakkında sahip olduğunuz kavramlara dayanarak görürsünüz ve bunu size bir örnek vererek göstereceğim. Diyelim ki kendinizi çekici olmayan biri olarak görüyorsunuz. Bu gerçekleştiğinde başkaları hakkında varsayımlar oluşturmaya başlarsınız. Karşınızdaki kişinin sizinle ilgilenmediğini düşünmeye başlarsınız. Karşınızdaki kişi ortalama ve çekici olmasa bile kendinizin çekici olmadığına inandığınız için onu kendinizden uzaklaştırırsınız ve diğer kişinin de size aynı şekilde baktığı varsayımını oluşturuyorsunuz. Gerçekliğinizde ortalama görünen ama yine de çekici insanlarla çıkan bir kişi varken, bunun nedeni diğer insanların kendilerini son derece çekici biri olarak gördüklerini düşünmelerine ve buna inanmalarına neden olan kendileri hakkında daha yüksek kavramlara sahip olmalarıdır. Kendileri hakkındaki yüksek kavramları otomatik olarak başkalarının gözünde kendileri için olumlu olan varsayımlar oluşturur. Dolayısıyla başkası kavramını değiştirmenin ilk adımı kendiniz hakkında sahip olduğunuz kavramları değiştirmekle başlar. Kendinizi istediklerine sahip biri olarak görmeye başlayın. O zaman başkaları hakkında varsayımlar oluşturmak sizin için daha kolay hale gelir.